Evet, bugün mutfaktayız. Bu defa telefon, tablet, bilgisayar yok. Bugün size ellerimle yemekler hazırlayacağım. Bu konudaki yardımcım ise yanımdaki bu güzel cihaz Electrolux'un büyük boy Explore 6 AirFryer. Mutfakta çok başarılı sayılmam ama aç da kalmam. Elimin lezzetli olduğunu da söylerler sağ olsunlar, ancak tahmin edersiniz ki tencere yemeğinden de pek anlamam. Airfryer'larda tencere yemekleri de yapılıyormuş. Hanımlar daha iyi bileceklerdir zaten, ancak ben kullandığım süre boyunca daha çok üzerindeki, şöyle göreceksiniz zaten, hazır 8 ön tanımlı programın bazılarını kullanarak bir şeyler hazırlamaya çalıştım. Detaylarda göreceksiniz videonun devamında. Lezzetli olduklarını önceden söyleyeyim. Tadanlar gayet beğendi. Onu da belirteyim. Bugüne kadar hiç airfryer kullanmamıştım bu arada. İlk denememde güzel sonuç aldım. Özellikle vakit darlığından benim gibi yemek yapmaya pek vakit ayıramayanlar için şahane bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Kullanımı kolay ve pratik, sonuçlar lezzetli ve sağlıklı. Hem gözünüze hitap ediyor sonuç, hem midenize. Temizlemesi de fazlasıyla zahmetsiz. Peki o halde şimdi yemeğe geçelim. Bakalım bu makine bize ne gibi lezzetler sunuyor. Öncelikle Explore 6 Airfryer'ın bu modelinin ailenin en büyük boylu seçeneği olduğunu söyleyeyim. Yani kapasitesi daha geniş ve daha güçlü. Toplamda 5.4 litrelik bir haznesi var ve 1800 watt gücünde pişirebiliyor. Bu seride iki farklı model daha bulunuyor. Biri orta boy, diğeri de küçük boy. Eğer tek kişiyseniz küçük boy olan Create 5 Airfryer'da yeterli bulabilirsiniz. Ancak aile için alıyorsanız özellikle kesinlikle bu modeli tercih etmeniz daha iyi olacaktır. Tasarım olarak oldukça şık bir görüntüsü var. Inox tasarımı kaliteli görünüyor ve göz dolduruyor. Ön tarafında bir LCD ekran var ve tüm ayarları buradan kolayca yapabiliyorsunuz. Burada 8 adet ön tanımlı program var. Balık, kırmızı et, tavuk parçaları, bütün tavuk, sebze, patates kızartması, pizza ve muffin. Böylece yemekleri pişirirken zahmetli ayarlarda uğraşmanıza gerek kalmıyor. İster küçük kekler pişirin, ister tavuk veya sebze kızartın. Kullanımı kolay ve hızlı. Sadece programı seçiyor ve başlatıyorsunuz. Gerekli sıcaklık ayarını ve pişirme süresini kendi ayarlıyor. Elbette ekran üzerinde ayrıca ısı ve süre ayarlaması yapabilmeniz için alanlarda bulunuyor. Pişirme işlemi bittiğinde de size sesli uyarıda bulunuyor. Alt tarafta geniş bir haznesi var. Buradaki sepeti çıkartabiliyorsunuz. Böylece içine yiyecekleri yerleştirirken ve alırken de zorlanmıyorsunuz. Sepet bütün bir tavuğu bir kere de pişirmek için yeterince büyük. Aynı şekilde çıkartılabilir parçalar sayesinde bulaşık makinesini de rahatlıkla yıkayabiliyorsunuz. Böylece tıpkı yemek yaparken olduğu gibi temizlik noktasında da zaman ve tasarruf sağlamaya devam ediyor. Bu arada cihazın rezistansı için de ideal boşluk sağlanmış. Hem pişirme işlemini iyi şekilde yapıyor hem de temizlemek istediğinizde size yeterli alanı sağlıyor. Airfryer'lar özellikle son dönemde çok popüler hale geldi. Bunun ana sebebi kullanımının oldukça kolay olması ve sağlıklı yemekler yapabilmesi.
Geleneksel fritözlerin aksine Airfryer'da yiyeceklerin üzerine sıcak hava üfleniyor. Bu sayede yiyeceklerin dışı daha çıtır olurken içi de tamamen pişiyor. Sıcak hava yiyeceklerin etrafında dönüyor ve tüm yüzeylere eşit şekilde dağılıyor. Ayrıca oldukça sağlıklı. Geleneksel kızartma yöntemleri gibi fazla yağ kullanmayı gerektirmiyor. Örneğin patates kızartması yapacaksınız diyelim. Bir kaşık yağ yeterli oluyor size. Yine sebze kızartacaksanız da sebzeleri sepete yerleştirdikten sonra bir fırça yardımıyla üzerine yağ sürmeniz yeterli oluyor. Pişirme süresi daha kısa, temizlemesi de öyle. Böylece en basitinden patates kızarttıktan sonra tüm ocak yağ olmuyor ve balığı saymıyorum bile hatta. 2 gün evden çıkmak bilmeyen balık kokusuna da bu cihazla veda edebilirsiniz. Ben kullandığım süre boyunca Explore 6 Airfryer'ın yanında gelen tariflerden yararlandım. Birkaçını yaptım. İlk denemem muffin ve kek oldu. Sonra sebze kızartması yaptım. Ardından da balık ve et işlerine girdim. Sonuçlar gerçekten gerçekten mükemmel oldu. Özellikle somon ve steak'teki performansından fazlasıyla memnun kaldığımı net olarak söyleyebilirim. Patates de kızarttım pek tabii. Bu arada iyi sonuç için pişirirken yemeğin türüne göre arada sepete çıkartmanız ya da çalkalamanız ya da çıkartıp işte içindeki malzeme işte pişirme süresinin yarısında sepeti açıp malzemeyi ters yüz yapmanız gerekebilir. Gerçi ben steakleri pişirirken hiç bunu yapmadım. 200 derecede 10 dakika sürede gerçekten ortaya leziz bir sonuç çıktı. Eti hem güzel pişirdi hem de sulu bıraktı. Yanına da ister garnitürleri koyarsınız ya da ayrı olarak bunu yaparsınız. Size kalmış. Ben yanına koydum ancak sebzeleri sebze modunda ayrı olarak pişirirseniz daha iyi oluyor. Onu da belirteyim. Özellikle brokolinin içini yeterli ölçüde sulu bırakıyor sebze modunda. Bunu da söyledikten sonra evet şimdi bakalım ben Explore 6 AirFry ile neler yapmışım.
Evet, Electrolux Explore 6 AirFry ile yaklaşık bir ay kadar zaman geçirdim. Pek çok yemek yapma fırsatı buldum. Bunlardan birkaçını da sizlerle paylaştım. Ben kendi adıma gayet memnun oldum açıkçası. Hazırlaması pratik, sonuçta sağlıklı ve lezzetli. O anlamda şu sıralar bir AirFryer arayışınız varsa kesinlikle öneriyorum. Electrolux'un web sitesinden detaylarını inceleyebilirsiniz. Diğer modelleri de, bahsettiğim diğer modelleri de göz atabilirsiniz. Linkini de açıklama kısmına iliştiriyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hep benim söyleyeceklerim bu kadar. Cihaz hakkında ve muhteşem mutfak becerilerim hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.